Herkese merhaba arkadaşlar. Akif Baran'a iyi haberler getirdi. Akif Abdo'nun trafik kazasından sonra zengin bir aileye kimsesiz bir çocuğu para karşılığında sattığını söyledi. Baran ve Dilan'ın Miran'ı bulma düşüncesi bile gerçekten çok mutlu etti. Baran ve Dilan Miran için yeni oyuncak ve bisiklet ayarlıyor. Hatırlarsanız Çınar kırmızı bir bisiklet resmi çizmişti. Çınar bir an önce Miran'ın gelmesini ve yalnızlığının son bulmasını istiyor. Masum Çınar için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Baran Abdo'nun bir kız kardeşi olduğunu öğrendi. Baran ve Dilan bu konu hakkında konuşurken Ceyda her şeyi duyacak. Ceyda Baran ve Dilan'ın konuştuklarını Tarık'a anlatacak. Baran ve Dilan bir an önce Çınar'ın aslında Miran olduğunu öğrensin. Çınar'ın anne ve baba özlemi artık son bulsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Ceyda Tarık ile konuştu ve Abdo'nun bir kız kardeşi olduğunu söyledi. Tarık çok sinirlenecek. Ceyda Çınar'ın sürekli olarak Baran ile birlikte olduğunu da söyleyecek. Ceyda sivri diliyle Dilan'ın canını da yakacak sözler edecek. Ama Baran Dilan'ın umudunu kaybetmesine asla izin vermeyecek. Baran ve Dilan Abdo'nun kız kardeşiyle konuşmaya gidecek. Maalesef Tarık her şeye engel olacak. Tarık Baran ve Dilan'ı takip ediyor. Baran sanki Tarık'ı fark etti.